Merhaba, selamlar değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün araçlarla uğraşacağımız bir videoda daha beraber olacağız. Açıkça söylemek gerekirse ben bu araçlardan uğraşmaktan bıktım ee, ama bu araçlar beni uğraştırmaktan bıkmadı. Ee, belki siz de bu tarz <laughs> videolardan sıkıldınız ama e, yapacağımız bu çalışmayı da videoya alıp sizlerle paylaşmak istedim. Hemen e, çok kısa problemi özetleyeyim. E, arkadaşlar bu araç yedi sekiz aydır bende. E, kalorifer peteğinde e, hafif bir delik vardı. Ön cama yağlı buhar veriyordu. Bunun dışında şu kalorifer ızgaralarından e, antifiriz kokusu geliyordu. Motor soğutma suyunun içerisindeki antifrizin kokusu geliyordu kaloriferi sıcağa aldığımda. E, ben bunlardan şüpheleniyordum. Kalorifer peteğinin delik olduğunun farkındaydım ama e, açıkçası su eksiltme vesaire olmadığı için çok da üstüne düşmedim bu zamana kadar. Fakat son bir haftadır aracım e, ciddi şekilde su da eksiltmeye başladı. İlk etapta petekten olacağı tabii benim aklıma gelmiyor ama yani oradan mı buradan mı nereden eksiltiyor suyu araştırırken torpidonun içerisinde bir kalorifer kazanı var. Kalorifer peteği de o kazanın üzerine monteli. Ee, bu kalorifer kazanının motor bölümüne çıkan bir su gideri var arkadaşlar. Klimanın genleşme gideriymiş. Yani klimayı açtığınızda hani hafif hafif bir su damlatır ya araba. Ee, işte o suyu damlattığı yerin gideri var. O giderden e, kalorifer peteğinden kaçan su dışarı çıkıyor. Tabii bunu tespit etmem benim birkaç günümü aldı. Su da eksiltmeye başlayınca artık bu kalorifer peteğini değiştirmek şart oldu. Fakat e, şöyle bir problem var. Bu tür eski araçlarda, yani yaklaşık yirmi yaşında bu araba, e, yirmi yıllık bir arabada kalorifer peteğini değiştirmek için maalesef e, torpidoyu komple sökmek gerekiyor. Yani tek tek anlatmaya gerek yok. İşte direksiyon e, simidi, e, göstergeler, orta konsol vesaire, yani hava yastıkları, aklınıza gelen her şeyi sökmeniz gerekiyor. Ve, ve iki adımdan oluşacak yapacağımız işlem. Birincisi bu torpidoyu komple alacağız. İkincisi torpidonun altında bulunan bir kalorifer kazanı var. E, kalorifer kazanının da motor bölümünde tutan üç tane vidası var. Bunları sökeceğiz. İşte aracınız klimalıysa klima e, boruları çıkacak, sökülecek e, gibi e, yani böyle birkaç adımdan oluşan bir işlem. Ee, yani ilk daha önce yapmadım böyle bir şey ama inşallah bir şeyleri kırmadan dökmeden e, yapabiliriz. Ya da söktüğümüz bir işlemi yerine takamama gibi bir problem yaşamayız. Ee, yani umarım sizler için de faydalı ve keyifli bir video olur. Ee, yani bu tarz bir işlemi yapmak için de arkadaşlar, yani şurada göstereyim. Benim yani tahminime göre şu kadar bir alet edevata ihtiyacınız var. Yani küçük bir lokma takımı, bir tork uç seti, İşte yıldız düz tornavida, pense, yan keski. Ben falçata her zaman yanında bulunduruyorum. Ee, bunun dışında çok ekstra bir alete gerek yok. Zaten birçok yerini tork yirmi, e, tork yirmi uçla sökeceğiz. Fakat e, direksiyon simidini sökmek için bir yirmi dört lokmaya ihtiyacınız var. E, yani Ben de büyük lokma takımı da olduğu için tabii elimde var ama olmayanlar için de baştan hatırlatayım. yirmi dört lokma ile direksiyon simidini sökeceğiz. Ee, çok fazla uzatmadan e, işleme başlayalım. Açıkçası tek başıma olduğum için e, hem çekim yapmak hem sökmek vesaire zor olacak. Yanımda yardım edecek kimse yok maalesef bugün. Ee, bakalım mümkün olduğu kadar, elimden geldiği kadar sizlere detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. İyi seyirler şimdiden size.
Arkadaşlar artık sona doğru yaklaşıyoruz. Torpidomuzu tutan ana vidalara geldi sıra. Şurada içeride iki tane var. Onları sökerek devam ediyorum. İki tane yanda vardı. Onları söktük. Ee, yani teferruat olarak sökeceğimiz çok fazla bir şey kalmadı. Dediğim gibi torpidonun ana vidalarını söktükten sonra e, muhtemelen boşa çıkacak. Şu anda zaten alt tarafı boşta. Sökmeye devam ediyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda aracın torpidosunu ayırdık. Hani ortalığın böyle göründüğüne bakmayın. İnanın göründüğü kadar zor değil. Yani şu kabloların vesaire hepsinin takılacağı yerler belli. Yani çok fazla bir şeyi birbirine karıştırma ihtimaliniz yok. Ee, ama yine de mümkün olduğu kadar hani, e, dikkat ederek çalışırsanız çok çok iyi olur. Şimdi ben torpidomu bir, e, ortadan kaldırayım. Sonrasında şu gördüğünüz kalorifer kazanını sökmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar kanalımı takip edenler hatırlayacaktır. Bir yaklaşık üç dört ay önce şuradaki, e, kalorifer klapelerinin, e, üzerini kapatmayı gösteren bir videom vardı. Öyle bir video paylaşmıştım. Sadece orta konsolu sökerek şu parçayı yerinden çıkartıp, e, bunun arkasındaki klapenin, e, eskiyen süngerlerinin üzerine karton yapıştırmıştık. Hani kalorifer sıcak üflememe sorunuyla ilgili. E, o videodan, e, eğer videoyu izlediyseniz o videodan hatırlayacağınız üzere şu anda o noktaya geldik. Yani tekrar o parçayı sökeceğiz. O klepeleri göreceğiz. Şu kalorifer kazanının, e, motor bölümünde tutan toplamda üç tane vidası var. Onları da söktükten sonra bu kalorifer kazanı artık bize doğru gelecek, boşa çıkacak ve bizim kalorifer peteğimiz de, e, şunun arkasında kalıyor. Yani buradan görünmüyor ama, e, sökmeye devam edelim. Biraz sonra zaten peteği de al, çıkarmış olacağız. Bakın o videoda çok uğraşmıştık biz bu parçayı çıkartabilmek için. E, şu anda gördüğünüz gibi ne kadar kolay bir şekilde çıktı. Arkadaşlar iç taraftaki işlerin çoğunu bitirdik. Şimdi motor bölümüne geldik. Motor bölümünde de göreceğiniz üzere şuradaki kalorifer hortumlarını sökeceğiz. Şurada klimanın hortumları var, boruları var. Bu klima borularını çıkartıyoruz ve klima borularının olduğu kısımda bakın şurada bir tanesi görünüyor. İki tane de vida burada var. Ee, bir tane de vida yanlış bilmiyorsam, e, aşağıda olması gerekiyor. Yani çok detaylı çekemiyorum, kusura bakmayın. Ee, ha, şuradaymış. Bir tane de bunu sökeceğiz. Ee, yani toplamda üç tane vidayla, e, kalorifer kazanını da boşa çıkarmış olacağız. Şu anda klimanın oradaki bağlantıları söküyorum. Klima borularını. Gördüğünüz gibi şu anda klimanın gazı bo-, boşalıyor. Buradaki vidalar iyice kaynamış. Yani sökmesi bayağı zor oldu. Sanırım Loctite falan da sürülmüş.
Arkadaşlar en sonunda kalorifer kazanını alabileceğiz. Gördüğünüz gibi söke söke bir hal olduk. Yani bu kadar şeyi söktükten sonra işin gerçeği toplayabileceğiz mi bundan pek emin değilim. <laughs> Ama inşallah toplarız çünkü bayağı bir dağıttık ortalığı. Yani şu kameranın arkasını bir görseniz e, malzeme dolu. E, bakalım hadi bismillah şu kazanı bir yerinden alalım. Evet arkadaşlar, işte o meşhur kalorifer peteğimiz burada. Ee, bu arada görebiliyor musunuz? Şu hortum arkadaşlar vakum hortumu. Yani bu e, aracın havalandırmasını içeriden mi dışarıdan mı olmasını sağlayan şuradaki klepeyi açıp kapatan e, yani vakum sistemiyle çalışıyor. Hava hortumu. Bunun bir de motor bölümünde karşılığı var. E, eğer böyle bir problem olan varsa, yani şu klima kumandaları üzerindeki iç hava sirkülasyon düğmesine bastığında çalışmayan, hala dışarıdan hava almaya devam eden varsa e, şu hortum, bakın e, şurada bir ek aparatı var. Bir de motor bölümünde şu hortumların yanında bir hortum var. Bunu bir kontrol etsin. Buradan kaynaklanıyor olabilir. E, işte şimdi meşhur kalorifer peteğimizi çıkarmaya geldi sıra. Ben kalorifer kazanını komple dışarı almayacağım. Bu vaziyette bırakacağım. Sadece buradan peteği değiştireceğim. Çünkü yani şu kabloları falan çok fazla dağıtmak istemiyorum. Zaten yeterince dağıttık. Ee, bizim ulaşmamız gereken yer burasıydı. Ve ulaşmak istediğimiz parçaya da şu anda ulaştık. Söktük vidalarını. Hadi bismillah diyelim. Şu kalorifer peteğini bir yerinden çıkartalım bakalım. Vay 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 arkadaşlar. Kalorifer peteğini görüyorsunuz, hala şu anda da su akıyor. Evet. Bayağı bir kötü durumda.
Ya arkadaşlar, işin komik tarafı ne biliyor musunuz? Ben bu aracı alırken e, bu kalorifer peteğinin yeni değiştiğini söylediler bana. Kalorifer peteği yeni dediler. Evet, gördük, kalorifer peteği bayağı yeniymiş. Maşallah. Pırıl pırıl duruyor. E, arabanın içini daha fazla batırmayayım ben. E, gördüğünüz zannediyorum. E, şimdi bu petekle beraber parçacıya gideceğim. Bu peteğin yenisini alacağım. Sonrasında da Allah nasip ederse güzel bir şekilde aracımızı toplamaya başlayacağız. Arkadaşlar size biraz daha yakından göstermeye çalışayım. Bakın burası kalorifer kazanının, kalorifer peteğinin takıldığı yer. Ee, bakın yani su kaçırdığı için alt tarafı böyle balçık gibi olmuş. Şuradaki metal parçalar küflenmeye başlamış. Ee, gördüğünüz gibi dibinde de hala antifrizli su var. Ee, burayı da montajını yapmadan, yeni peteği takmadan önce güzel bir şekilde temizlemeye çalışacağım. Yeni peteği aldım geldim. Ee, bulunduğum ilde tek marka Mahle e, Behr olarak vardı. E, iyisi dedi parçacı arkadaş. E, şöyle yeni peteği de size göstereyim. Benim sinyal kolumda da bir problem vardı. Sola dönüşlerde sinyal kolu atmıyordu. Şu içerisindeki mandalının kırık olduğunu gördüm. Bunun da gitmişken şöyle uygun fiyatlı bir yenisini buldum. Ee, orijinaline iki yüz lira dedi. Şöyle e, yan sanayi olarak bir tane de sinyal kolu aldım. Bunun fiyatı da yüz lira. Ee, yeni peteği de iki yüz yirmi beş lira dedi parçacı. iki yüz liraya aldım. Ee, yani sinyal kolunu saymazsak bizim e, kalorifer peteği masrafımız iki yüz lira olacak. Geri kalanı tamamen işçilik. Arkadaşlar ben eski kalorifer peteğinin içini merak ettiğim için şöyle kestim. Ee, yani gerçekten bu zamana kadar iyi dayanmış. Muhtemelen arabanın da orijinali, e, herhangi bir etiket falan göremedim üzerinde ama yani şu kanallar gerçekten pas içinde, e, şu içinden çıkan balçığa bakar mısınız? Yani iyi dayanmış bu zamana kadar gene ya. Gördüğünüz gibi yeni peteğimizi taktık. Ee, artık bundan sonraki adım yavaş yavaş, yani mantıken söktüğümüzün tam tersi bir şekilde, e, bütün parçaları toplamaya başlayacağız.
Şimdi torpidoyu getirme aşaması kaldı. Torpidoyu getirdikten, getirmeden önce bir marş yapıp denemek istiyorum. Yani bir problem var mı yok mu? İşte ne bileyim, e, parçalarımız çalışıyor mu? Bunları bir görelim. Kaloriferimiz çalışıyor mu? Buradaki klepemiz çalışıyor mu? Onları bir görelim. E, ondan sonrasında tekrar bunları sökeceğim. Zaten montajını yapmadım. Sadece yerlerine oturtturdum. E, bir marş yapayım. Bismillah diyelim bakalım. Evet. Arabamız çalıştı. Yani göstergeyi de özellikle bağlamamın sebebi, e, hani herhangi bir uyarı ikaz yanacak mı ya da ne bileyim bir hava yastığı ışığı vesaire yanacak mı? E, onun için taktım göstergeyi de. E, gerçi sileceklerimiz yok. Sökük silecekler, onları deneyemeyeceğiz ama şöyle sinyali deneyebiliriz. Kornamız çalışıyor. Güzel, bir problem yok. E, şurada arka rezistansımız, e, dörtlümüz, bunlar falan her şey çalışıyor. E, geri kalanı işte cam otomatiklerimiz. Onlarda da bir sorun olacağını zannetmiyorum. Şöyle kaloriferimizi deneyelim bir. Evet, duyabiliyorsanız kaloriferimiz de çalışıyor. Onda da bir sorun yok. Yani arkadaşlar bir problem görünmüyor. İç sirkülasyon, e, klepesinin de çalıştığını göstereyim ben size. Bas düğmeye. Tamam. Evet, klepemiz de çalışıyor gördüğünüz gibi. Bu kısmı ben zaten, e, toplamıştım. E, kalorifer kazanının montajını yaparken. Burada gördüğünüz gibi klima borularımız vesaire. Söktüğümüz bütün civataları, kalorifer hortumlarını vesaire. E, suyunu da, e, ilave ettim. Antifriz ekledim üstüne. Şu anda bu kısımda yapacağımız başka bir şey yok. Torpidoyu götürüp montajını yapacağız.
Şöyle göstereyim. Ee, birçok montajı tamamladım. Yani kabloları vesaire her şeyi yerlerine oturtturdum. Şu havalandırma kanallarını taktım. Ee, gördüğünüz gibi çok şükür hiçbir klipsi kırmadan, e, hepsini muntazam bir şekilde şöyle yerlerine oturtturdum. Ee, geri kalan parçaları da yarın devam edeceğim. Artık hava karardı, görüyorsunuz, flashla çekim yapıyorum. Ee, bu saatten sonra uğraşmaya gerek yok. Ee, takribi bir, bir saatlik falan işim kaldı. Onu da yarın gündüz gözüyle halledeceğim inşallah. Topluyoruz abi. Toplamaya devam. Söke söke bir hal olduk. Şimdi toplaya toplaya bir hal olduk. Ne çok malzeme sökmüşüz ya. Çok malzeme sökmüşüz. Ama bir direksiyon kaldı, bir de şu ortamın içinde.
Ufak tefek umurlarımız var. Onları da taktık, tamam inşallah. Malzeme arttırmadık en azından. Vallahi vida, vida, vida bir şey yapmadık. Bir tane lastik pul arttı ama o adam yerinde değil artık. Sonuçta vidasını takmışız da onu takmamışız. Vallahi diyor abi. Topladık bakalım. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi her şeyi taktık. E, bütün montajımızı bitirdik. Çok şükür, e, hani ustanın kötüsü vida arttırırmış derler ya. E, herhangi bir vida falan artmadı ama e, yani yalan söylemeyeyim, şöyle bir tane e, lastik pul arttı. E, açıkçası nerenin olduğunu da bilmiyorum ama çok önemli değil. Sonuçta bunun vidasını takmışız. E, bu lastik pulunu takmamışız. E, hayırlısı yani, bir tek bu ama vida artmadı en azından. Ee, bunun dışında tabii birkaç yerde işte ters taktım, yanlış taktım, e, şeyler oldu. Tekrar söküp takmam gerekti vesaire. Onları video uzamasın diye çok e, detaylıca e, çekmedim ama e, ister istemez ufak tefek aksaklıklar oldu. Olmadı diye bir şey yok. E, isterseniz bütün montajı bitirdikten sonra şöyle bir e, deneyelim. Çalışmayan bir yerimiz var mı? İşte kornamız çalışıyor, sileceğimiz çalışıyor. E, Sinyal kolumuzu da yenilemiştik. Sinyal kolumuz çalışıyor. Kaloriferimize bir bakalım. Evet, kaloriferimiz de çalışıyor. Bunda da sıkıntı yok. E, camlarımız zaten çalışıyor. Onlarda bir problemimiz olmaz. E, farımız çalışıyor. Hatta şöyle bir arabayı çalıştırıp da bir deneyelim beraber. Evet, arabamız da çalışıyor. Farlarımız da çalışıyor. Bir sıkıntımız yok. Ee, yani arkadaşlar bir buçuk gün falan sürdü ortalama. Ee, Ama hani ilk defa yaptığım bir işlem. Ee, en önemlisi hani e, herhangi bir şeyi kırmadan dökmeden, e, bir sorun yaşamadan geri toplayabilmek benim için e, önemliydi. E, torpido gayet de sıkı, sağlam bir şekilde oturdu yerine. Herhangi bir ses, gacırtı, takırtı tukurtu yapacağını zannetmiyorum. E, yaparsa da e, yani artık hayırlısı, yapacak bir şey yok. Bu saatten sonra torpidoyu tekrar bir daha sökemem. Ama e, inanın ses yapmaması için elimden gelen her şeyi yaptım. E, işte bu göstergenin arkasına varana kadar e, şu şekilde sünger vardı benim elimde. Şöyle on milimlik, sekiz milimlik mi bilmiyorum bir sünger. O süngerden e, mümkün olan hani ses yapabileceğini düşündüğüm yerlere e, o malzemeden uyguladım ama zannediyorum ses yapmayacak. Arkadaşlar ortalama bir buçuk gün sürdü bu işlem ve sonuçta başarılı oldu. E, artık uzun yıllar bu aracın e, kalorifer peteği sorun çıkarmadan kullanılacak. Video işinize yaradıysa beğen butonuna basabilirsiniz. E, ayrıca bana destek olmak için de kanalıma abone olursanız çok çok memnun olurum. E, başka bir videoda görüşürüz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Ben daha arabanın içindeki malzemeleri toplayacağım. E, biraz daha işim var. Görüşmek üzere.